Bugün tarihi bir konudan bahsedeceğim. Şehzade Mustafa'nın idamıyla alakalı olarak. Ee, çok kişinin videosunu izledim. Çok da bununla alakalı makaleler de okudum açıkçası. Neden bu kadar ilgimi çekti? Çünkü e, ilk etapta çok üzülmüştüm. Tabii ki ben de Muhteşem Yüzyıl'dan öğrendim bunu. Bir tarihçi olmadığımdan dolayı Muhteşem Yüzyıl'da duymuştum. Ben Muhteşem Yüzyıl'ı ama o dönemler, yani Muhteşem Yüzyıl'ın oynadığı, televizyonda oynadığı dönemlerde izlemedim. Çok sonraları seyrettim. Ee, YouTube videolarında rast gelmiştim. Gerçekten çok üzüldüm e, mevzuya. E, mesela orada da birçok kaynakta da e, en çok söylenen şeylerden bir tanesi mesela Hürrem Sultan'ın e, etkisiyle Kanuni'nin böyle bir şey yaptığıyla alakalı. Açıkçası ben hani yapmış olduğum araştırmalar neticesinde kendimce bir yoruma ulaştım. E, ve kendi yorumuma göre ben e, bir etkilenmeden kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Mesela e, gerileme ve duraklama padişahların da e, annelerinden, etraflarından, e, paşalardan etkilenme ihtimali çok çok yüksek. Çünkü almış oldukları eğitim yükselme dönemindeki padişahlarınkisi kadar gerçekten çok muntazaman, dört dörtlük bir eğitim değil. Yükselme padişahları işte Fatih, Fatih Sultan Mehmet olsun, Yavuz Sultan Selim olsun, Kanuni olsun. Yani bu adamlar ciddi bir eğitimden geçmişler. Çok güzel bir eğitimden geçmişler. Hem sanatkarlar hem bilim adamlarılar, iyi bir diplomasi zekasına sahipler. Hani kalkıp da bir etkilenme değil ama benim e, kanaatim e, şu doğrultuda oldu açıkçası Şehzade Mustafa'nın idamıyla alakalı olarak. Ya e, başka bir şansı kalmadı ya o kadar çok e, bazı şeyler e, Kanuni Sultan Süleyman'ı e, korkuttu ki, çünkü neticede e, aslında şehzadeler, e, yani Kanuni Sultan Süleyman da bir zamanlar şehzadeydi. Şimdi e, şehzadeler aslında hani oh ne güzel sarayda padişahın oğlu çok güzel şartlarda değil. Evet, güzel eğitim alıyorlar ama hep bir yarış halinde, en iyisi olmak zorunda, en başarılı olmak zorunda. E, kardeşleriyle bir yarış halinde, etrafındakilerle yarış halinde en iyisi o olmalı. Ve mesela Kanuni Sultan Süleyman'ın şahit olduğu, çocukken şahit olduğu bir şey var. Yani Yavuz Sultan Selim'le babası, e, dedesi e, Bayezid'in e, savaşmaları ve babası Yavuz Sultan Selim'in Bayezid'i e, yani kendi öz babasını zehirlemesi mevzusuna da şahit olduğuna göre, yani ister istemez çocuk aklıyla e, yani taht öyle bir şey ki, o tahta sahip olmak öyle bir şey ki senin en kıymetlin, canın, kanın, evladın, oğlun dahi düşmanın olabiliyor.
Her insanın zaafı vardır. Keza padişahlar da öyle. Neticede bunlar da insan evladı. E, muhtemelen bu kanaldan girilmiş olabilir. Bundan korkmuş olabilir ki yüksek ihtimalle öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani e, Hürrem öyle istedi de oldu ya da Mahidevran'ı sevmiyordu da oldu değil. Çünkü aradan bir on sene sonra aynı şey kendi e, Hürrem'den olma oğlu Bayezid'in de başına geliyor. Neticede Bayezid e, Selim'in üstüne, abisi Selim'in üstüne yürüyor. E, Kanuni Selim'e güç veriyor, asker veriyor e, ve aynı zamanda izin müsaade veriyor ve sınırda e, Bayezid ve Beyazıt'ın dört oğlu öldürülüyor. Hatta bir tanesi de bebek. E, onu yanına almamış Bayezid. Sadece dört tane oğlunu almış. Onu da gidiyorlar tekrar askerler e, karısının yanına. Onu da orada boğuyorlar, öldürüyorlar. Yani bu demek oluyor ki aslında olay Hürrem ya da Mahidevran olayı değil. Olay tamamen aslında e, o zamanki siyasi koşulların gerektirdiği şeyler. Yani Kanuni demek ki şöyle bir şeydi. E, aklında her zaman var. Yani evladım dahi olsa bana düşmanlık besleyebilir, beni öldürmek isteyebilir ki Bayezid'in hamlesi aslında öyle bir hamle. Yani öncesinde Selim'in üstüne yürüyor abisi. E, Selim'i ekarte ettikten sonra kimin üstüne yürüyecek? Tabii ki Kanuni'nin üstüne yürüyecek. Yani buradaki hamlesi Kanuni'nin aslında Şehzade Mustafa'daki hamlesinin de e, nedenlerini, sebeplerini açıkça ortaya koyan hususlardan bir tanesi diyebilirim. Ha şöyle bir şey de var. Mesela e, Şehzade Mustafa her ne kadar sevilse bile halk tarafından, Yeniçeriler tarafından, ordu tarafından zaten Kanuni'nin kafasında Şehzade Mustafa'yı e, saltanata bırakmak gibi bir e, şeyi yok Kanuni'nin. Amacı, hedefi yok. Yani işte mesela filmde pişmanlık duymuş gibi gözüküyor ama e, pişmanlık duymadığını düşünüyorum. Neden duymadığını da anlatacağım size. Şimdi şöyle bir şey var. E, Manisa'da e, Manisa'da Sancak Bey iken Şehzade Mustafa e, Mehmet'i oraya gönderiyorlar. Hürrem Sultan'dan olan ilk çocuğu, ilk erkek çocuğunu oraya gönderiyorlar. Mehmet'i, Şehzade Mehmet'i gönderiyorlar. E, oradan da Mustafa'yı e, Manisa'dan alıp e, Amasya'ya gönderiyorlar. Yani bu aslında şunu gösteriyor. Yani e, Manisa çok önemli bir sancak. E, en iyi lalalar orada, en iyi eğitim alabileceği, e, diplomasiyi, politikayı, ülke yönetmeyi öğrenebileceği en iyi e, yer Manisa. Manisa'dan zaten Amasya'ya gönderilmesi ve Mehmet'in oraya gönderilmesi, Mehmet'in Amasya Sancakbeyi olarak gönderilmesi zaten Saltanat için düşünülmediğinin e, en basit göstergesi. Ama anladığım kadarıyla Mustafa da çok ümitli bir insan. Yani babasının bir şekilde gönlünü kazanacağını düşünüyor. E, Mehmet burada vefat ediyor çiçek hastalığından. E, filme bakarsanız Mahidevran öldürmüş ama kaynaklarda böyle bir şey e, yok. Yani Mahidevran'ın e, Mehmet'in ölümüyle alakalı bir bağlantısı herhangi bir şey yok. Eğer ki olsaydı e, zaten kaynaklarda yer alırdı ki bence e, kesinlikle ama kesinlikle bunun hesabı da Mahidevran'dan ve Mustafa'dan çok ağır bir şekilde sorulurdu diye düşünüyorum. Yani Mahidevran Mehmet'in ölümüyle bir bağlantısı kesinlikle yok. Mehmet'in ölümünden sonra Şehzade Mustafa beni Manisa'ya tekrar gönderirler diye düşünürken hop Selim oraya atanıyor. Ee, bu da aslında gösteriyor ki yani biz seni düşünmüyoruz. Hani sen e, isteklisin, heveslisin, evet seviliyorsun e, şeyler tarafından, yeni şeyler tarafından. Aa, öyle bir şey ki ama yani işte olacak ya mevzu. E, biraz kader şansla da alakalı diye düşünüyorum. Olacak ya, yani idam edilecek ya, herkes de işte e, böyle damarına basarcasına Kanuni'nin işte e, biz civan padişah istiyoruz. Hani Kanuni yaşlanmış ya. Hani biz onu istiyoruz, biz Mustafa'yı istiyoruz falan der gibi. Adamın zaten en büyük korkularından bir şey. Küçükken çocukken böyle bir şeye şahit olmuş Yavuz Sultan Selim babasıyla dedesinin atışmalarına ve dedesinin vefatına, babasının dedesini zehirlemesine şahit olmuş. Yani acaba ben de mi dedem Beyazıt gibi mi olacak benim kaderim dercesine e, adamın damarına basarcasına kalkıp da hani işte biz onu istiyoruz, biz onu istiyoruz, biz Mustafa'yı istiyoruz der ki der gibi sanki hani iste, aslında sevgiden kaynaklı, iyi niyetli ama bir nevi de Mustafa'nın sanki Şehzade Mustafa'nın yolunu yapmışlar gibi bir şey var. Benim en çok aslında kafamı kurcalayan hususlardan bir tanesi mesela Şehzade Mustafa'nın e, yani babasıyla arası çok açık. E, belli ki Hürrem Sultan'dan olan evlatlarını çok daha fazla öncelikli sırada, onları daha çok seviyor. E, bunun en büyük örneklerinden mesela Mehmet'in ölümüyle beraber Şehzadebaşı Türbesi'ni yaptırması. Yani bu çok aslında altı çizilecek bir şey yani Şehzadebaşı Türbesi. Yani Şehzadebaşı Mustafa değil. Evet, Mustafa ilk doğmuş ama Kanuni'nin gözünde e, Şehzadebaşı Mehmet. O Mehmet'i görüyor. Bunun için bir şey söyleyemeyiz. Yani adamı eleştirmek e, haddimiz değil. bin beş yüzlü yıllardan bahsediyoruz. Monarşi dönemleri, e, monarşiyle yönetilen bir ülkeden bahsediyoruz. Monarşinin kuralları var. E, o kurallara göre hareket etmek lazım. E, demokrasinin ne olduğunu bilmeyen insanlardan bahsediyoruz. O yüzden biraz da o dönemin insanlarına göre değerlendirmek gerekiyor. Bütün monarşiler bu tür şeyler yapmıştır. Yani e, kendi öz babasını, kendi öz evladını ki Fatih Sultan Mehmet'in getirmiş olduğu bir kararname zaten bu. Yani devletin bekası için Katledebilirsin. Ee, başarılı olacağına inanıyorsan, hamlelerinin e, neticesine inanıyorsan, neticesini kabulleneceksen, başarırsın veya başaramazsın, başaramazsın zaten öleceksin. Eğer bunları e, şey yapıyorsan, göze alıyorsan, buyur istediğin her şeyi yap noktasında. Ama Şehzade Mustafa'nın hiç böyle bir hamlesi de olmamış açıkçası. Yani o e, İran Safevi Devleti'ne yazılan mektupların zaten sahte olduğu ortaya çıkmış. Ama böyle bir çaba içerisinde değil. Yani e, babamı ekarte edeyim, babamı ortadan kaldırayım e, diye bir şey. Evet, padişah olmak ister, tabii ki ister. Yani çok normal bir şey. Neticede tahta hakkı var bu adamın. Tabii ki olmak isteyecektir. E, ama hani kötü yollar düşünmemiş. Art niyetli bir şekilde düşünmemiş. Onun kafasında, Şehzade Mustafa'nın kafasında şöyle bir şey var. Yani babam bırakır, ben geçerim. Ama bu da bana çok şey geliyor. Yani güzel bir eğitim almış. Tarihi muhtemelen biliyordur. Yani tarihte neler yaşandığını, e, ne tür taht kavgaları olduğunu illaki biliyordur. Yani buna rağmen bu kadar iyi niyetli düşünmesi, bu kadar şey düşünmesi, e, safiyane mi diyeyim, ne diyeyim, böyle bir şey düşünmesi e, bana şunu da hatırlatıyor aslında. E, yani Şehzade Mustafa babasından çok fazla sevgi görmemiş. Yani Hürrem Sultan'ın oğulları e, daha fazla onların üstüne düşünmüş. Onlardan daha fazla sevgi görmüş. Yani Kanuni Sultan Süleyman hep Şehzade Mustafa'ya karşı bir soğukluk e, varmış. Muhtemelen Mahidevran'la alakalı aralarındaki sürtüşmeler, aralarındaki problemler tabii ki doğal olarak Şehzade Mustafa'ya yansımıştır diye düşünüyorum. E kim bilir o da bir padişah olarak yani neler neler düşünmüştür. Ama çok ilginç yani Kanuni bu kadar kuşkulu bir kafaya, efamlı bir kafaya sahipken ki o noktadaysan eğer olması gerekenin de bu olduğunu düşünüyorum. E, Tabii ki kuşkulanacaksın. Tabii ki e, bu olur mu, şunu yapabilir mi, bunu yapabilir mi? Tabii ki bunlar kafandan geçecek. Bunların önlemini almak zorundasın. Bunları e, düşüneceksin ki bunların da bunlara karşı da bir gardını alasın. Ama buna karşılık Şehzade Mustafa babasından ne gelirse gelsin yani e, eyvallah tarzında bir şey bir şey var. Çünkü en son artık idam edildiği zaman Konya'da mesela e, onun çadırının uzak bir yere e, kurulmasını emrediyor Kanuni Sultan Süleyman. O da onun dediği gibi uzak bir yere e, şey yapıyor, çadırını e, kuruyor. Mesela o zamanki beyler diyorlar ki Şehzade Mustafa'ya seni öldürecek.
Seni idam edecek. Yani kulaklarına çok şeyler gelmiş. E, muhtemelen onların kulaklarına gelen şey Şehzade Mustafa'nın kulağına gitmedi mi? Muhtemelen onun da kulağına gitmiştir. Ama şey var, ben ikna edeceğim e, hünkârımızı diye düşünüyor. E, yani hep bir şey, e, iyi niyet timsali şeklinde. Bu, bu şöyle bir şey, hani benim kendi e, hissettiğimle alakalı, yani bu yanlış da olabilir tabii ki. E, bu şöyle düşünüyorum. Yani e, hep babasına kendini ispat etmeye çalışan ve çok başarılı bir lider. E, Manisa'da Sancakbeyi olduğu zaman İstanbul'dan bile Manisa'ya göçler olmuş. O kadar güzel noktalara getirmiş Manisa'yı. E, ama başarıları takdir görmemiş ki, e, sevilmediğini hissetmiş ki. Çünkü insan en çok babasından, bütün evlatlar için geçerli bu, en çok babasından takdir görmeyi ister. Hele ki bir erkek evlat için bence bu çok daha ağır basar diye düşünüyorum. Yani takdir görmemiş ki bu adam. E, hep yani onun gözüne gireceğim, onun en iyi evlat olduğunu, onu gerçekten sevdiğimi, ona gerçekten saygı duyduğumu bir şekilde ispat edeceğim kafasıyla hareket ettiğinden dolayı. Ama karşı taraf çok daha temkinli, çok daha e, dikkatli, e, her türlü ihtimale karşılık, e, yarın öbürsü gün ne olacak ihtimalini bile değerlendirerek e, bir idam kararı vermiş e, ve tarih buna e, şahit olmuş. bin beş yüz on beşte Manisa'da doğuyor Şehzade Mustafa. Mahidevran'ın da Kanuni Sultan Süleyman'ın da ilk evlatları. İdamın gerçekleştiği tarih de bin beş yüz elli üç. Yani otuz yedi otuz sekiz yaşlarında. Yani e, genç bir padişah da değil aslında. Gayet olgun, e, yaşını başını almış bir padişah diyebiliriz. Yani belli bir noktaya getirmiş kendisini. Ama işte dediğim gibi gene tekrar aynı şeye dönüyor. Monarşiler böyle. Kanuni Sultan Süleyman'ın başka seçeneği de kalmamış olabilir. Yani e, illaki bir karar verme aşamasına gelmiştir diye düşünüyorum Kanuni Sultan Süleyman için. Aslında bütün padişahlar, bütün şehzadeler hep bir karar aşamasında. Yani hep bir seçeneği seçmek zorundalar. O da seçeneğini e, hani bir evlat mı, beş evlat mı, hangisinden yana kullanayım derken beş evlat demek ki ağır basmış. E, Hürrem'le de arası çok güzel. Hürrem akıllı bir kadın. Diplomasiden anlıyor. Diplomatik ilişkileri çok iyi. E, Kanuni'ye bu konuda yardımcı oluyor. Dış e, ilişkilerde, e, yazışmalarda e, gerçekten çok yetenekli. E, tabii ki seçeneklerini de ortaya koyarken e, içinde bir yerlerde bir acı var mıdır? Tarihe baktığımız zaman e, olmadığını görüyoruz. Çünkü şöyle de bir şey var. Mesela e, o Şehzadebaşı Türbesi'nden bahsetmiştim.
Şehzade Mustafa'nın e, Bursa'daki türbesi filme bakarsanız e, Kanuni zamanında ama değil. E, Selim zamanında yapılıyor. E, Selim, ikinci Selim e, şeyi yaptırıyor. E, destek oluyor, maddi olarak destek oluyor Mahidevran'a. E, Şehzade Mustafa'nın türbesini yaptırıyor. Ve mesela Mehmet'in türbesinde koskocaman e, taht yaptırmış. Yani bu şunu gösteriyor. Ben Mehmet'i düşünüyorum. Düşünüyordum. Ölmüş tabii ki, cenazesi orada türbede ama cenazenin üstüne taht yaptırmış. Yani e, onu düşündüğü zaten buradan belli. E, onu düşündüğüne göre tabii ki onun kardeşlerini düşünecek keza e, devamında. Yani bu e, şimdi Mustafa'nın penceresinden baktığımız zaman, Şehzade Mustafa'nın penceresinden baktığımız zaman tabii ki o Mehmet'in ölümüne şahit oldu. E, tabii ki Mehmet'in türbesinin yapılmasına ve türbesinin nasıl yapıldığına da şahit oldu. Tabii ki etkilenmiştir. İçinde bir eziklik hissetmiştir. Yani ben ölsem acaba babam bana böyle e, yapar mıydı diye düşünmüştür. Neticede e, kardeşine taht yaptığına göre e, tahta onu düşünmüş. E tabii ki onunla tam kan, yarım kan değil de tam kandan olan, Mehmet de tam kandan olan kardeşlerini düşünüyordur diye illaki kafasından geçirmiştir. Geçirmiş ki zaten bu eziklikle, bu e, çocuksu yanıyla, hani otuz sekiz, kırk sekiz, elli sekiz yaşında da olabilirsiniz ama e, babanızdan sevgi görmezseniz veya annenizden, ebeveynlerinizden sevgi göster görmezseniz illaki bir tarafınız hep çocuk kalır. O çocuk kalan tarafıyla zaten ne kadar lider ruhlu olmasına rağmen Şehzade Mustafa e, böyle bir hata yapmış. Mesela o zamanki beyler Şehzade Mustafa'ya şunu söylemişler. Yani size benzeyen birisini gönderelim o çadıra. Yani ölecekse o ölsün. Hem de siz e, görürsünüz öldürüleceğinizi. Niyetli, niyet netleşir. Asıl niyetin ne olduğu netleşir. Ve ona göre e, ordunuzla e, padişahın üstüne yürürsünüz ve padişah olursunuz diye de aslında söylüyorlar. Ama işte demek ki o çocuksu yan ben babamı ikna ederim e, kafası idama kadar götürüyor. Çadıra da girdiğinde zaten Kanuni Sultan Süleyman'la konuşacağını zannediyor ama Kanuni Sultan Süleyman çadırda yok. Filme bakarsanız, <laughs> gene filmden örnekler de veriyorum ama filmde e, yansıtılanlar gerçekte çok fazla da uyuşmuyor aslında. Güzel bir dizi, sözüm yok Muhteşem Yüzyıl'a ama uyuşmayan noktalardan bahsediyorum. Zaten diziye göre de anlatmıyorum ben. Yani araştırmalarımdan dolayı kana, varmış olduğum kanaatleri size sunuyorum. Mesela orada şey yok.
Kanuni Sultan Süleyman yok ve Şehzade Mustafa ile herhangi bir görüşme konuşmaları yok Konya'da. E, direkt orada sağır ve dilsiz olan e, cellatlar var. Sağır ve dilsiz olan cellatlar Şehzade Mustafa'yı öldürüyorlar. Ölümünden sonrası çok daha acı Mahidevran Sultan için. Mahidevran her şeyini kaybediyor. Çünkü e, evladı, canı ciğeri. Zaten e, Hürrem Sultan'ın gelmesiyle beraber zaten sevdiği adamı da kaybetmiş bir kadından bahsediyoruz. Yani e, hep yenilgi, hep yenilgi, hep yenilgi. E, bir bağlandığı oğlu hani tahta geçsin, e, bütün acılarım sona ersin, bütün o ezilmişliklerim, haks uğradığım haksızlıklar sona ersin derken evladının ölümü, evladının idamı. E, birkaç gün sonra Şehzade Mustafa'nın çocuğu da idam ediliyor. Bir de öyle bir şey de var mesela monarşilerde, intikam alır diyerekten e, onun soyundan gelen çocuklar da idam ediliyor. Hani Beyazıt'ın dört tane çocuğu neden idam edildi? Ondan sonra e, Pargalı İbrahim ve çocuklara neden idam edildi? İşte bundan kaynaklı. Yani yarın öbür gün büyüdükleri zaman devletin başına bela olmasınlar, intikam almasınlar diye yürütülen bir mantık. Bu sadece bizde yok, onu söyleyeyim. Avrupa'daki monarşi ülkelerinde de mevcut. Yani o zamanki kafa bu, o zamanki yapı bu. Ee, yani adamları da yargılamamak da gerekiyor. Neyini yargılayacaksın ki bin beş yüzlü yıllar, bin dört yüzlü yıllar? Sistem bu. O sistemin içerisinde e, o tahta ayakta tutabilmek adına e, gözünü her şeyi karartıyorsun. Yani yeri geliyor kardeşine bile düşman oluyorsun. Ki tarihi kaynaklar da yazar. Yani Beyazıt'la Selim'in arası hep açık. Neden? Yarış. Yani aralarında bir yarış var. Ben en iyisiyim yarışı. Yani böyle bir süreçte birbirlerini sevmeleri, sevgi oluşturmaları, yüreklerinde sevgi oluşması mümkün mü? Tabii ki mümkün değil yani. Bu onların suçu değil aslında. E, ortamdan kaynaklı, yani ortamın atmosferi, havası bu açıkçası. Mahidevran çok ağlıyor. Yani halk da çok üzülüyor Mustafa'nın ölümüne. Zaten şey dedikleri için, tamam hani Mustafa öldüyse o zaman oğlu padişah olsun dediği için oğlu da vefat ediliyor. Yani bu insanlar da insanı idama götürürler. Yani adamı zaten idama götürmüşsünüz. Vay biz civan padişah istiyoruz, civan istiyoruz, yaşlı istemiyoruz diye. Adam idam ediliyor. Bu sefer de oğlunu isteriz, oğlunu isteriz, oğlunu da idam ettiriyorlar. Yani ilginç bir şey gerçekten Mahidevran için ben düşünmek dahi istemiyorum. Yani bir de uzun bir daha yaşamış Mahidevran. Zannedersem bin beş yüz bin beş yüz seksen yani bin beş yüz seksen birlere kadar yaşamış zannedersem Mahidevran. E, bayağı uzun yaşamış yani. E, Hürrem'in ölümüne şahit olmuş, Kanuni'nin ölümüne şahit olmuş, Selim'in başa geçmesine şahit olmuş ki zaten güzel bir sözü vardır. Eğer dünyada adalet olsaydı taht Selim'e kalmazdı diye. Ee, ama Selim'de de şöyle bir şey var, sabır. Konumuz tabii ki Şehzade Mustafa. Ama Selim'de de sabır var. Yani e, Selim hep sabırlı. E, yapmış olduğu bütün hatalara, bütün zaaflarına e, rağmen Selim e, sabırlı, Selim e, içindekileri direkt bek söyleyen, e, patapat söyleyen, e, Beyazıt gibi fevri ya da e, abisi Şehzade Mustafa gibi kendini ispat etmek e, adına e, temkinsiz bir adam değil. Yani o biraz daha sabırlı. Demek ki çok iyi bir lider olabilirsin, çok iyi bir yönetici olabilirsin ki Şehzade Mustafa da öyle, Şehzade Bayezid de öyle. Ama kazanan Selim. E, bu anlamda e, ben Kanuni Sultan Süleyman'ın e, Hürrem Sultan'dan çok fazla etkilendiğini, Hürrem Sultan'dan kaynaklı olduğunu da açıkçası düşünmüyorum. Neticede yükseliş dönemi padişahı çok iyi bir eğitim almış. Kolay kolay yükseliş dönemi padişahları ondan bundan etkilenecek adamlar değiller. Adam Pargalı İbrahim gibi. Yani olmazsa olmaz bir paşanın idamını veriyor Kanuni Sultan Süleyman. Yani e, Pargalı İbrahim böyle azımsanacak bir paşa değil. Gerçekten çok e, işinin ehli bir paşa. Ya ben Pargalı İbrahim'den sonra ne yaparım, ne ederim, şöyle olur mu, böyle olur mu demiyor. Yani e, adam e, bu böyle bir özgüvene, egoya sahip bir adamdan bahsediyoruz. Yani kalkıp da Hürrem'den e, etkilenmek değil ama onun o çocukken yaşamış olduğu babası ve dedesinin arasındaki çatışmadan dolayı illaki bu içinde bir yerlerde e, yer etmiştir. Ki zaten monarşinin gereği de budur. Her zaman en yakınından e, korkacaksın, en yakınından.